Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Görüştüğümüz kanun teklifinin 18. maddesinde daha önce Cumhurbaşkanlığı kararıyla metro yapım işlerinde belediyelerden tahsil edilen %5 oranındaki oranın kanuna bağlanması öngörülerek Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı yerine getirilmeye çalışılıyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, raylı sistemlerin Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yapılmasıyla belediyelerden tahsil edilmesiyle ilgili süreç Ankara halkı açısından tam bir garabet örneğidir ve son derece vahim sonuçlar doğuracak bir süreçtir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ankara metrosuna baktığınız zaman, diğer bütün Ankara'daki metrolara baktığınız zaman tümünün altında Ankaralıların geleceğini ipotek altına alan, kendi kişisel beceriksizliği ve çapsızlığını ve belediyenin bütün gelir kaynaklarını elden çıkartmak suretiyle benden sonra tufan anlayışla hareket eden Melih Gökçek'ten hesap görülmesi, sorulması gereken bir konudur. Vahim bir konudur. Ankara'da 3 ayrı hatta metro işlemleri yapıldığında Melih Gökçek metrolarda tıkanmaya gidince şöyle bir yönteme başvuruldu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de ne yazık ki buna alet edildi bu sürece. 2006 tarihinde Melih Gökçek çıktı kamuoyunun önüne, dedi ki metroları niye bitiremiyorsun diye sorduğumuz zaman muhalefet olarak ben dedi metroyu doğal gazı satarak bitireceğim. Başkentgaz'ı kastediyorum. Açıkça söylüyorum, %80'i itibariyle o zaman 3 milyar dolara satacağız ve metroları yapacağım dedi değerli milletvekilleri. Nitekim bu süreç gelişti. 2007 yılında AK Partili değerli milletvekili rahmetli Sayın Nurdoğan Topaloğlu ve arkadaşları tarafından hazırlanan bir teklif meclise geldi. EGO'da bünyesinde bulunan Doğalgaz Başkentgaz adlı bir şirkete dönüştürüldü ve özelleştirme sürecinin önü açıldı. Değerli milletvekilleri, Melih Gökçek o zaman dedi ki %80'i itibariyle özelleştirme kapsamına alınan Başkentgaz için abone sayısı 960 bin, 3 milyar dolara satacağız dedi. Gelinen süreçte AK Partili Sayın Nurdoğan Topaloğlu mecliste şu konuşmayı yaptı. Biz bu raylı sistemdeki yavaşlama ve buna benzer aksaklıkların niçin devam ettiğini belediye başkanından sorduk.
Tıkanıklık olduğunu anlayınca bir kanun tasarısı hazırladık ve meclise getirdik. Bu bakımdan bir Ankara milletvekili olarak metro sisteminin tümüyle hizmete gireceği, bunda da bizim katkımız olacağı gerekçesiyle biz Başkentgaz'ın özelleştirilmesi ilgili kanun teklifini verdik diye bu kürsüden konuşma yaptı 25 Mayıs 2007 tarihinde. Yani Ankara'daki Başkentgaz elde edecek gelirlerle metronun yapımı için özelleştirilmiş bir şirkettir. Sonra metrolar yapılmayınca Ulaştırma Bakanlığı devraldı, metroları yaptı ama Başkentgaz da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin elinden gitti. Melih Gökçek'in hesabıyla şu andaki tabloya vardığınızda 2 milyon abone ve %100'ünün özelleştiğini düşündüğünüzde toplam 7-8 milyar dolardan aşağı satılmaması gereken Başkentgaz o zaman tam 1 milyar 162 milyon dolara satıldı değerli arkadaşlarım. Ve bununla metro yapılacaktı. Metrolar yapılmadı. Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Şimdi Ulaştırma Bakanlığı Başkentgaz'ı sattığı halde bu parayı kullanmayarak ve metroları yapmayarak hükümete de adeta zorunlu bir işlem yaptıran Melih Gökçek'in bu tasarrufu nedeniyle Ankara Büyükşehir Belediyesi şimdi o metroların parasını ödemekle yükümlü kılınıyor. Ben de bir Ankara milletvekili olarak soruyorum. İktidar Partisi'nin değerli milletvekilleri, eğer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş şu anda Melih Gökçek'in yapamadığı ama yapmak için de sattığı Başkentgaz'ın parasını da bünyesinde tutamadığı için niçin metroların parasını ödemekten sorumlu olsun? Ya Başkentgaz'ı bize verin ya da Melih Gökçek'ten bu parayı tahsil edin.
Buyurunuz efendim.
Değerli milletvekilleri, konu vahim. Melih Gökçek diyor ki, ondan sonra çıkmış, ben diyor metroları yapamayacağımı biliyordum, hükümet bunları bitirmeye mecbur olacaktır diye düşündüm diyerek güya hepimizi de saf enayi zannediyor. Yani biz enayi değiliz, saf değiliz. Ama değerli arkadaşlar, hükümet Melih Gökçek'in getirttirdiği bu kanun teklifini burada kabul etti. Başkentgaz satıldı. Başkentgaz gibi çok önemli bir gelir kaynağı belediyenin elinden çıktı. O paralar metroda kullanılmadı ama parasını Mansur Yavaş ödüyor. Niye? Niçin? Bu paraları çatır çatır Melih Gökçek'ten almak durumundasınız. Bu sorumluluktan kaçamazsınız değerli arkadaşlarım. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2 milyar 250 bin lira civarında bir borcu var. Oysa Başkentgaz'ın bugünkü piyasa değeri satsanız 150 milyar lira. Paraya bakın değerli arkadaşlarım.
Buyurunuz.
Hem böyle bir kaynaktan Ankara Belediyesi mahrum kaldı. Metroları da Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Ulaştırma Bakanlığı Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden parayı tahsil etmek istiyor. Melih Gökçek'in yakasına yapışacağına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın yakasına yapışıyorsunuz. Olmaz. Adalet açısından olmaz. Vicdanlık açısından olmaz. Sadece o mu? 801 milyon dolar Anka Park'a para gömüldü değerli arkadaşlarım. Tam 12 milyar lira civarında bir para Anka Park'ta gömülü. Bir yandan Başkentgaz, bir yandan Anka Park. Değerli arkadaşlarım, yani bütün belediyelerde müfettişler var ama elimizde daha hiçbir zaman daha yargıda yargılanmamış bir Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı var. Şimdi bunların her biri sorumluluk getiren ve hesap sorulması gereken bir konular. Bu konuya dikkatinizi çekiyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, Ankara Milletvekilimiz Levent Gök Bey'in ifade ettiği konuları kanun teklifi ve meclis tutanaklarından Sayın Gök ifade etti. Ben de yaşayan birisi olarak Mayıs 2007 tarihinde Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak o günkü yaşanan hadiseleri anlatmak istiyorum. O gün Plan Bütçe Komisyonu üyesi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Akif Hamza Çebi, Sayın Birgen Keleş, Sayın Mustafa Özyürek, Sayın Ali Kemal Deveciler, bir de Balıkesir İstanbul Milletvekilimiz Ali Kemal Kumkumoğlu. Birkaç tane de arkadaşlarımız var, şu anda aklıma tam getiremedim. O arkadaşlarımızla gece bu önergeyi konuşuyoruz. Bakın, Türkiye'de doğalgaz ihaleleri, Türkiye'deki ilk yapılan özel doğalgaz ihalesi Kayseri'de yapılmıştır. Metreküpün taşıma fiyatı 0,70 dolar sente gitmiştir. Burada Sayın Melih Gökçek, Ankara ile ilgili yatırımları gerçekleştirebilmek, raylı sistemi hayata geçirebilmek için az önce saydığım arkadaşlarımızın da büyük tartışmalar ve bunun karşılıklı birbirimize ifadeler sonucunda bakarsanız Sayın Taner Yıldız'a, o da Plan Bütçe Komisyonu üyesiydi o zaman, sordu, sanıyorum 5,25 veya 5,5 dolar, 5,25 veya 5,5 dolar sent. Bakın, Kayseri'nin yaklaşık 6 misli 7 misli fiyatı doğalgaz dağıtım bedelinin yapılmasını, niye doğalgaz dağıtım bedelinin bu şekilde yapılmasını arzu ettik? Çünkü Ankara halkına hizmet edebilmek için bu doğalgaz dağıtım şirketinin halka arzı gerekiyordu. Kanun gereğince de borcu olmayan belediyeler %20'sine kadar özelleştirilen doğalgaz dağıtım şirketlerinde hisse alabiliyorlardı. Başkent gazın, EGO'nun içindeki gazın %100'ü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aitti.
Ama özelleştirildiği anda borcu olmayan belediyeler %20'sine kadar %10'u bedelsiz, %10'luk kısmını da bedeli mukabilinde satın alma imkanları vardı. Şimdi o çerçevede eğer Sayın Gök tutanak tutuluyor mu bilmiyorum. O günde Plan Bütçe Komisyonu'nda herhalde tutanaklar vardı. O gün Plan Bütçe Komisyonu'nda geçen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 300 milyon lira BOTAŞ'a borcu vardı. Şarta bağlı bir sistemdi. Bu satıldığı takdirde, doğalgaz şirketi satıldığı takdirde 300 milyon liralık kısım BOTAŞ AŞ'ye ödenecek ve sanıyorum Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde 100 milyon lira civarında, bugün 20 sene önceki hafızamı tazelemeye, 15 sene önceki hafızamı tazelemeye çalışıyorum. Sayın Gök tutanaklardan, genel kuruldaki tutanaklardan okudum. Ve bunun az önce saydığım kişiler huzurunda tartışarak 5.25 mi olsun, 6 sent mi olsun, niye böyle olmasıyla ilgili tutanaklara baktıkları takdirde varsa onlar da görülebilir. Ama bunun 2 yıllık süresi vardı. 2 yıllık süre içerisinde gerçekleşmediği takdirde özelleştirme idaresi bunu özelleştirecek hükmü vardı kanun metninde. İlk ihale yapıldı. Sanıyorum 1 milyar 600 milyon dolara yapıldı. Birinci alıcı almadı, vazgeçti birinci alıcı. Birinci alıcı teminatını yaktı, almadı. Sıra ikinci alıcıya geldi. İkinci alıcı da dedi ki ben bunu enerji santralinin var olup olmadığı konusunu bilmiyorum. Kazan tarafında herhalde bir enerji santrali vardı. O enerji santralinin var olup olmadığı, dahil olup olmadığı konusunu bilmiyorum. Ondan dolayı eğer dahil değilsem benim bu alacağım 1 milyar 500 milyon liralık veya 1 milyar 1.650'den önceki fiyat. O da çok yakındı birbirine. Eğer dahil değilse ben bundan zarar ederim, almıyorum dedi. İkinci alıcı da vazgeçti. Arkasından baktılar ki olmuyor, ihale üçüncü bir alıcıya yapıldı. Sanıyorum 1 milyar 150 milyon 1 veya 1 milyar 100, Sayın Bakanım 1 milyar 162 milyon dolara ihale edildi. Değerli arkadaşlar, bu ihaleyi yapan özelleştirme idaresi. Oradaki şarta bağlı olarak yapılan, 2 yıl içerisindeki yapılan özelleştirilme gerçekleşmediği takdirde olabilecek netice buydu. Ama yapılan ihalede verilen fiyatlarla, o günkü fiyatlarla çok iyi kazanacaklar. Çünkü 5,5 dolar sent. Türkiye'de 0 dolar sente, hatta Edirne'de, Tekirdağ'da
Buyurunuz Sayın Elitaş.
Buyurun. İzin verir misiniz başkanım? Buyurun. Başkanım teşekkür ediyorum. Teknik konular olunca müsamaha gösteriyor. Sayın Levent Gök de teknik konuları ifade etmeye çalıştılar. Bakın yani Ankara'da tüketici 5,5 veya 5,25 dolar sent dağıtım bedeli öderken Tekirdağ'da üste para vererek Gaziantep'te sıfır fiyatla, Sayın Erdoğan burada Gaziantep'te doğalgaz dağıtım bedelini işletici firma ben doğalgaz dağıtım bedeli almayacağım diyerek, arkasından Tekirdağ'da 2008 yılında oluyor bu ihaleler. Tekirdağ'da dediler ki ben üste 3 sent veriyorum, 0,03 sent vererek bu ihaleye alıyorum noktasına doğru getirdiler. Aslında o rakam uygun bir rakamdı, olumlu bir rakamdı. Bu çerçevede Ankara 8 milyar dolara satılacak bir şey 1 milyar 150 milyon dolara verildi. Yani bu kadar zarar şeklindeki ifadeleri
Buyurunuz efendim, buyurunuz.
Ankara'ya 20 yıl hizmet etmiş bir belediye başkanı hakkında böyle töhmet altında bırakıcı ifadeleri, onu haksız bir şekilde eleştirip doğru bulmadığımı ifade ediyorum. Eğer Sayın Levent Gök araştırmacı birisidir. Grup başkan vekilliği yapmış bir dostumuzdur, arkadaşımızdır. Meclis başkan vekilliği yapmış bir kardeşimizdir. Adaletine bir de avukattır. Avukat bir arkadaşımızdır. Yani farklı konuları burada haklı olarak ifade etmek yerine bir hukukçu gözüyle daha adil bir şekilde konuşmayı yapacağını tahmin ediyorum. Bundan sonra da öyle bir konuşma gerçekleştirdiği ümit ediyorum. Yüce heyetimizi saygıyla selamlıyorum.